Arkadaşlar Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Herkese günaydın. Çay! Arkadaşlar şimdi ee, Yasin arkadaş ee, koyuna ne kadar yem veriyorsun diye sormuş kışın. Çay! Aç! Koyuna, koyun başına ee, günlük bir kilo kadar e, buğda veya arpa veya koyun besi yemi. Bir dönem koyun besi yemi de verdim. Yani koyun başına bir kilo düşecek şekilde. <laughs> Bir de e, pamuk küspesi ıslıyorum. E, yani kırk kilo kadar da pamuk küspesi ıslıyorum. Onu veriyorum. Çaç! Ee, hani bir herhalde tahminim otuz beş otuz beş kiloyu da bulmaz ama öyle bir şey saman çaç! Saman döküyor. Çaç! Tabi bizim ee, koyun sağlıklı yaza çıkıyor. Yani bir sıkıntı yaşamıyorum. Tabi yeterli mi yetersiz mi ama ee, bu şekilde çaç! Bu şekilde ee, yedi yıldır hiçbir sıkıntı yaşamadım. Koyun da güzel yazın sağlıklı bir şekilde kuzusunu emziriyor. Güzel de sütünde de sıkıntı olmuyor. Çaç!
Belki imkanlar el verse e, yonca alabilsek veya yonca yeşil yeşillik yani herhangi bir otu alabilsek daha güzel olur. Köy! Ama e, bir sene alabilirsek bir sene alamıyoruz. Yani onun için her yıl veriyorum desem olmaz. Köy! Örneğin geçen geçen yıl yoktu. Geç! Geç! Geçen yıl olmadığı için Geç! Kuspe, pamuk kuspesi işte kesin kesin yerine, yeşilliğin yerine e, pamuk kuspesini kullanıyoruz. Keş! Keşke kes olsa daha güzel. Pamuk kuspesi de e, sütü, koyunun sütünü yumuşatıyor. E, e, daha güzel oluyor kuzuya. Onun da öyle bir faydası oluyor. Yani bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kuzuya gelince, kuzuya da e, günlük elli kuzu kırk kilo kadar yem tüketir. Yani tüketiyor. Tabi e, bunu e, böyle bir inceleme falan, işte şu kadar mı yiyor gram, şu kadar kaç gram yer bilmem ne. Ama benim döktüğüm e, elli kuzuya kırk kilo gelecek şekilde. Yani yüz kuzuya seksen kilo yem gidiyor. Tabi bunun yanında e, kuzuya yonca yonca kesip atıyoruz tabi. Tabi bu tüketimine bağlı. Koyun çok sütlüyse koyuna koyuna iyi baktı mıydı kuzu fazla tüketim yapmaz. Yem tüketmez. Önemli olan koyuna bakmak. Zaten e, kuzu iyi olsun diyorsan e, koyuna bakacağız. Koyun, koyuna bakarsan koyunun yediği kuzuya yarar. Çöst! Yani koyuna ne kadar iyi bakarsan o kadar kuzu kuzu etlenir. Çünkü süt, kuzununki süt. Süt emmeyen kuzu istediğin kadar yem ver, e, sağlıklı olmaz. Hastalık çok olur. İleri gelmez. İlerlemez yani. Koyuna ne kadar iyi bakarsan o koyunun kuzusu da o kadar parlar. Çöst! Yani durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi koyuna gelince koyununki e, her zaman belirtiyorum. Yaymaktan daha çok önemli nokta suyu, suyu, suyla yatağı. Eğer koyun bir arka, yatakta rahat edemiyorsa o koyun ileri gelmez. Çöz! Çöz! Aç! Bir de gündüz havanın sıcaklarında koyunu e, genelde göl, gölgelere bırakıyorlar, ağaç diplerine bırakıyorlar. Tabi ağaç diplerine bırakmak e, güzeldir, iyidir. Ama dikkat edilmesi gereken o ağaç dibi ceyran yapıyor mu, yapmıyor mu? Yapıyorsa şayet ora tehlikeli. Çöz! Ora tehlikelidir. Ceyran yapan yerde ağacın dibine koyunu bırakırsanız o sıkıntı yaratır. Ee, ne zaman belirtir onu? Kışın e, kuzu veriminde belirtir. Bir de bah e, bahara döndü müydü? E, havalar ısındıkça soğuk algını koyun e, boğazda, kuyruk yapısında, kuyruk yapısı böyle taş gibi sert şekilde olur. Boğazı şişer, bilmem ne yapar, e, yüzünü asar. Havalar ısındıkça o belirtiler ortaya çıkar. Onun için koyununki sıcak. Koyun sıcakta yatarsa, ceyran yapmayan yerde yatarsa koyun hem daha güzel su içer hem de koyunda sıkıntı olmaz.
E, ceyran yapan yerde yatan koyun özellikle akşam üzeri akşam üzeri su içmez. Çünkü yüzünü asar, suya bakmaz. Saat örneğin altıda, beş buçuk altıda yayılıma başla, başladığını kabul edersek hava şartlarına göre bu e, bu koyun kalkar şöyle bir e, bir saat bir saat kadar yayıldıktan sonra dinlenir. Gece akşam koyun e, yayılmaz çünkü e, su ister belli bir süre sonra. Çay! Onun için ceyran yapan yer tehlikeli. Koyun iki sıcak. Yani sıcaktan korkma. Sıcakta yatan koyun hastalık olmaz. Ama şimdi koyunu gölgeye vurursun. Koyun terli terli varır gölgeye girince insan dahi e, atletinde hafif ter oldu muydu, gölgeye oturdu muydu, o insanın sırtı üşür. Kes! Onun için dikkat edilmesi gereken konu budur. Kes! Aç! Geçici geçici süre etlendirme diye bir şey var. Bu eğer pancarda, patateste e, geçici süre etlen, etlenir koyun, tez etlenir. Ancak bir sağlıklı etlenme var, bir de sağlıksız ileri gelme var. Bunlar e, Koyunun içini çürütür. Pancar, patates etlendirir ama çöz şimdi pancarda yayılan koyun ikizlik oranı çok olduğu söyleniyor. Önemli olan ikizlik oranı değil. O koyun eğer sağlıksızsa e, iki değil dört de kuzlasa e, hatta dört de kuzlasa e, zararlı. Çöz! Önemli olan o koyunun o kuzuyu yetiştirmesi. Eğer koyun o şekerli, ilaçlı şeyler yiyeceklerle etlenmişse o koyun geleceği parlak olmaz. Aç! Şimdi ben şahsen bizim arazide patates ekimi de oluyor. Pancar ekimi de oluyor ancak ben bir gün olsun e, sınırına dahi varmam. Çöz! Çöz! Ah! Çöz! Şimdi pancarda bu koyun örneğin pancarda yayılmadan önce diğer koyunlardan etlidir. Ama onlar pancara girdikten sonra bu, e, bun, bundan etli olur. Çöz! Bunu geçer. Geçer ama sağlıklı bir geçme değildir. E, güze doğru e, pancar patates olayı bittiği anda e, tekrar tekrar gerilemeye başlar. Bunun seviyesinden aşağı iner. O geçici bir aldatmadır. Aldatmanın yanında hastalık getirir. Başka bir şey getirmez. Pancar patates olayı böyle bir şey. Çünkü şeker, ilaç. Adam da e, toprağı her gider etmez ilaçlamaya başlıyor. Bugün e, patates e, birçok toprağı kanser ettiği kanıtlanmıştır. E, toprağı kanser ediyorsa o kadar ilaçlar etkiliyse orada demek ki bu koyun için daha çok zarar verecek. Bunlardan uzak durmak gerekiyor arkadaşlar.
Biz e, damızlıkçılar tüccar değilik. Tüccar değilik ki koyun koyunu etlendirelim, götürelim kasaba satalım. E, etinden para kazanacak, kazanma amaçlı yapalım. Ama biz damızlıkçı olduğumuz için bizimki sağlıklı olsun. Onların istediği gibi etli olmasın. Geç çık. Durumlar böyledir arkadaşlar. Koyununki tekrar ediyorum suyuyla yataktır. Yaymakla koyun etlenmez. <clears throat> Koyun eğer arkacında güzel yatmıyorsa, huylanıyorsa o koyun nasıl, hangi şartlarda yayılırsa yayılsın o koyun etlenmez. Koyun yatağına varınca hiç paniklemeyecek. Korkusuz yatacak. Örneğin insan bir otobüs yolculuğu yapsa dört beş saat sonra o yol boyunda ne yerse yesin e, canı istemeyecek. Önüne ne konulursa konulsun yorgunluk hissedecektir. Koyun da öyle. Eğer yatağında rahat yatamıyorsa o hayvan otu istediği gibi yemeyecek. Keleşten korkuyor. Keleş yola yukarı geliyor. O da bir de sabah suyu. Bu aylarda özellikle e, sabahleyin koyunun üstüne güneş vurmadan suya varması gerekiyor. Yani sabah suyu her zaman önemlidir. Sabahleyin koyun su içmesi gerekiyor. Yani bizim bildiğimiz bu. Belki daha iyi bilen, daha tecrübeli arkadaşlarımız vardır. Onların da görüşlerine saygı duyuyoruz tabii. Herkesin kendi bildiği vardır.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yeni katılan arkadaşlara hoş geldin diyoruz. Yorum yapan arkadaşlar sağ olsunlar. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.